When I was sixteen, I won a great victory. I felt in that moment I would live to be a hundred. Now I know I shall not see thirty.
<laughs> Bas bakalım. İkiye düş. Düş artık ikiye.
Kendi kendine stop etti.
Ha, viteste öyle.
Ha doğru, şeyi indirince değil mi?
Aynen. Boştayken yaparsan istop etmez.
Ha, onu unuttum.
İlk önce istop edersin, o yüzden sonra onu indirirsin.
Şunu kapatalım şunu.
Ne yiyorsun? Konuş artık.
Konuş artık.
O zaman abi işte.
Gidiyorsunuz mu? Tamam.
Ha, çok memnun olduk abi.
Kamera kaç lira?
Abi niye üç milyar vermedin?
Kime?
yüz lira abi o.
Bedava bir şey lazım. Çok güzel ya.
Abi arkandaki manitalar iki ay boyunca ağlayacak herhalde benim ya.
Ne?
Arkandaki manitalar bir iki ay boyunca ağlayacak herhalde.
Ben de ağlayacağım amına koyayım, sattım niye motoru.
Amına koyayım hepsi ona para yazıyor gibi olmuş.
Poğaça lan motor. Dönmeden bir saniye önce sinyal veriyorum.
Kayıt açayım da virajda patlarsan güleriz.
He.
Bak motor ağırlığın nasıl da belli. Ayakların kapkara oldu hemen.
Ulan.
Bak sana bir hayvan gibi biniş göstereyim mi? Sağlam dur ama.
Gözüme sinek girdi lan.
Ne?
Gözüme sinek girdi.
Kapat lan vizörünü. Güzeldi. Ama de vites geçişlerini daha şey yap abi. Daha smooth yap.
Değil mi?
Aynen. Oğlum manitalar yoksa böyle böyle zıplar arkanda amına koyayım. Yapma öyle yani.
Değil mi?
At. Yavaş bırak lan debriyajı. Devir saatine bak, ben deyince at vitesi. Çık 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 çık. Gazı kes şimdi hafiften. Oo. Aç gazı. Biraz yığılma oldu yine ama. Vitesi daha, şimdi bir tane daha düş. Bırak debriyajı. Debriyajı tutma abi. Vites düştükten sonra debriyajı bırakıyorsun. Gaz aç. Aç aç aç. Korkma. At vites.
Kötü oldu.
Hocam devri fazla çok.
Hocam bilemiyorum. Diyeyim abi.
Karanlık bir yerde bul beni. Kaybettiğin gün gibi bekliyorum. Üstümde bir başkasının ceketi. Yine de tanırsın biliyorum. Tanıdık bir yerde bul beni. Kuğulu'da buluşalım. Kalpsizin biri demişsin hani. Bari yorgun dargın bakışalım. Sokaklarda ayak sesleri. Özlemek artık yasaktır. Sildik hafızadan bizi. Fotoğraflarımız kayıp.
Yemek masada bekliyormuş.
Hırrrr. Oğlum motor yıkanınca var ya. Yeminle pişman oldum sattığıma, böyle bir şey yok ya.
Şimdi
Abi keşke satmasaydım ya. Noter mi be birdenbire yoksa?
oğlum düğmeyi bulamıyorum lan. Hayır. yüz otuz hayırlı olsun de.
Abi yapma ya.
Ruhsat falan her şey yanında abi.
Ya biz dostuz ya.
Abi dost işte işte.
Abi yapma ya.
Abi sen de yüzü aldın, yüz yirmi dördü sattın bana abi.
Bak Mustafa'nın motoru.
Abi.
Benelli. B L K plaka var ya. O da buraya sattı motorunu. Oğlum herkes motorunu satıyor ya. Neredesin lan?
Buradayım lan.
Neredesin oğlum? Nereden bakıyorsun?
Oğlum çok zor ya.
Abi motorsuzluk cidden çok zor. Ha şu tramvaya bineceğim işte ya.
Dönüşte değil mi?
Bak.
Oğlum söyle de Ahmet senin motorunu al gerçek ehliyet yok.
<laughs> Güzel. Kastamonu'ya gelin verdik bunu. Gidiyor. Hırsız var. Yetişin komşular. Oğlum bununla açacağım, bununla. Lan bununla açacağım, bununla, onunla açamazsın. Bunun anahtarı çünkü o. Al atıyorum şunu. Açamazsın, açamazsın. Açtı, helal olsun. Nereye geliyorsun amına koyayım ya?
Böyle bazı eşekler tamponuna dayanıp gelecekler. Geçmek için, seni sollamak için.
Sonra geçemeyecekler.
Sonra öyle izleyecekler işte. Azıcık uzak durun la. Bok mu var anasını satayım? Yol, yola bir şey olmuş.
Ne olmuş abi?
Abi göl olmuş.
Kar geliyor.
Buradan mı?
Şurada şurada. Şurada.
Öyle mi şuraya? Neyin?
Dağın önüne mi koyalım? Buraya. Bakalım.
Neyin önüne?
Ne?
Evet.
Şu an çekiyor musun abi?
Çekiyorum. İçeri girmeye gerek var mı?
Çekiyor musun abi?
Burada bir şey olmaz herhalde.
Vallahi bilmiyorum.
Karşıya çekeyim. Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Anahtarı aldın değil mi?
İyi abi.
Aldım. Şu anda video çekiyorum.
Adın ne abi?
İşte benim oğlum. Ara gaz var, ara gaz var. Ya. <laughs> YouTube kanalı abi.
Ne diyor?
YouTube kanalı abi diyor. Abi YouTube kanalım var, niye sen sürmüyorsun diyor. Dostlar, motorumla motorumla son şeyim artık. Son turlarım.
Efendim?
Takipçilerimle konuşuyorum kardeşim. Motorum gidiyor. Gerçi artık benim motorum demek ne kadar doğru olur bilmiyorum. Bir süreliğine benim motorum da ama. Verimli harcayacaksınız abi. Sürücüyü her zaman konforda tutacaksınız. Bacaklarınızı sıkacaksınız. Yakın oturacaksınız ve sarılacaksınız. Ki sizinle bir bütün olabilsin ve virajlarda daha rahat dönsün. Değil mi Furkan? Değil mi Furkan?
Aynen abi.
Abi aman. Ya ben sana bir şey demiyorum çocuk ya.
Debriyajı sıkmayı unuttuk ya. Neyse.
Tamam neyse stop edecektik zaten.
İki değiliz zaten.
Dostlar ben de böyle bir şey almayı düşünüyorum ya artık. Hayat altmıştan sonra başlar. Öyle bakmamalı lütfen ya.
Seninim işte, alıp götürsene beni.
Olmaz. Seni bana yar etmezler. Gel notere gidelim bak. Bunu şimdi otobüse yüklemekle falan uğraşma. Bir sürü baş ağrısı.
Aynen abi.
Şurada çok tanıdık bir noter var.
Öyle mi abi?
Yansele şeyi bak. Yansele açık olduğu zaman orada gözüküyor. Ama vites göstergesi yok.
Amına koyayım.
Beğenirsen. <laughs> Oğlum alma mı motoru lan?
Almayayım mı?
Üçüncü viteste durmuşsun yine. Ya oğlum ben sana böyle mi öğrettim ya?
Kanka. Bir anda heyecan yaptım. Debriyaj tutmayı unuttum.
Ne olur geri dön. Asfaltın kalitesine bak be. Oh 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 oh.
A few moments later.
Ne oldu abi?
Motor arıza lambası yanıyor. Bir şey sızdırmıyor çünkü.
Hmm, sızdırmıyor Allah'tan da.
Girsek bir şey olur mu acaba ya? Evet dostlar. Geldik otogara. Motorumuzu bindireceğiz şimdi inşallah. Pardon, Furkan'ın motorunu.
Motoru mu?
Furkan'ın motorunu bindireceğiz.
Arıza ışığımız yanıyor. Motorumuz arızalı.
Evet.
Benzinimiz yok.
Abi lavuk benzin almıyor motora, sonra niye arıza ışığı yanıyor diyor. Hani çiçek aldığın zaman, diktiğin zaman bir can suyu verirsin.
Ee,
Şuna da bir can suyu ver ya.
ya motor ışığı bence ne zaman yandı biliyor musun? Toki'de evden çıkarken babama selam olsun diye bir on bin devre gören bir ara gaz verdim.
Aa. Doğru. Doğru.
Motor daha ısınmadan. O biraz sıkıntı olmuş olabilir ama bu kadarını da yapsın yani. Bu drift mi yani?
Aynen. Doğru.
Drift mi abi bu?
Drift'in arıza ışığı yok çünkü abi. Çünkü arıza yok drift'te.
Evet abi. Sürekli arızalı çünkü.
Aynen öyle. Evet, bizi son bir birisi çeksin şöyle motorla. Şimdi gel buraya, anlatacağım. Böyle tut kanka bunu. Şurada kamera var ya.
Tamam.
Bizi böyle çekeceksin. O kendisi çekiyor. Bir şey basmana gerek yok şu an.
Şu an çekiyor mu?
Çekiyor şu an, evet.
Evet, daha iyisini yapalım.
Bakayım bekle.
Ulan sallanıyor da.
Yanındaki yerden düşmez ya. İpler falan bağladım.
Neyse Mucur'a kadar gidelim hele, Mucur'da ayarlarız. Sen şunları da açacaksın mı?
Tamam. Oğlum nasıl terledik anasını satayım ya.
Rüküş otobüsün gidişini çek.
Hah.
Birleştirirsin. Al bunu.
İyi dayı.
Hadi eyvallah.
Hadi kendine iyi bak, motorun hayırlı olsun. Dikkatli sür ha.
Ah ne zormuş bitsin demek, hala severken seni. Dudaklarını öpmemek bir yabancı gibi. Bilirsin ayrılık konusunda iyi değiliz ikimiz de. Bir kıvılcım yeter her zaman koşup geri dönmemize.
Motorumuzu gönderdik. Furkan'ımızı da gönderdik. Şimdi tramvaya gidiyoruz.
Değmesin ellerimiz, buluşmasın bu gözler.
Bakalım.
Yine erir gideriz, unutulur yeminler. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk kokan dudakların karşısında direnmeyi de. Biz hiç beceremedik sevmeyi de, terk etmeyi de. Aşk dolu mısraların karşısında direnmeyi de. Bitmesin hikayemiz.